Tarihin en hızlı ve en kesin sonuçlu zaferlerinden birine tanıklık etmeye hazır mısınız? Bugün, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünü ve stratejik dehasını tüm Avrupa'ya gösterdiği o destansı güne gidiyoruz. 29 Ağustos 1526, Mohaç Meydan Muharebesi. Bu sadece bir savaş değildi. Bir imparatorluğun kaderini değiştiren, bir krallığı tarihten silen ve Avrupa'nın kalbine bir hançer gibi saplanan 2 saatlik bir kıyametti. Her şey, Kanuni Sultan Süleyman'ın batıya, yani Avrupa'nın kalbine yönelik büyük hedefiyle başladı. Osmanlı, Belgrad'ı fethetmiş, Rodos'u almıştı ama Orta Avrupa'nın kapısı olan Macaristan Krallığı hala güçlü bir engeldi. Macarlar, Kutsal Roma İmparatoru Şarlken ve diğer Hristiyan krallıklarla ittifaklar kurarak Osmanlı'ya karşı bir set oluşturmaya çalışıyordu. İşte bu gerilim, kaçınılmaz bir çarpışmanın fitilini ateşledi. 1526 baharında, Kanuni Sultan Süleyman liderliğindeki devasa Osmanlı ordusu, Edirne'den yola çıktı. 100.000 askeri ve 300 topu aşan bu muazzam güç, aylarca süren zorlu bir yürüyüşle Tuna Nehri boyunca ilerledi. Yolda Petervaradin ve Ujlak gibi önemli kaleler bir bir düştü. Osmanlı ordusunun bu kararlı ilerleyişi, Macaristan'da büyük bir paniğe neden oldu. Macar Kralı II. Lajos, genç ve tecrübesizdi. Asiller arasındaki çekişmeler ve bir türlü toplanamayan vergiler yüzünden dağınık bir orduya sahipti. Buna rağmen, soyluların ve Başpiskopos P.L. Tomori'nin ısrarlarıyla Osmanlı'yı bir meydan savaşında karşılamaya karar verdiler. Bu, tarihin en büyük hatalarından biri olacaktı. Macarlar, Osmanlı ordusunun büyüklüğünü ve ateş gücünü hafife alıyorlardı. Onlara göre, ağır zırhlı şövalyeleri, Osmanlı'nın disiplinsiz sandıkları piyadelerini kolayca ezip geçecekti. İki ordu, Tuna Nehri kıyısındaki geniş Mohaç Ovası'nda karşı karşıya geldi. Macarlar, yaklaşık 60.000 kişilik bir ordu ve 85 topla klasik bir Avrupa savaş düzeni almıştı. Merkezde ve kanatlarda ağır zırhlı şövalyeler, arkalarında ise piyadeler vardı. Planları basitti. Şok bir süvari saldırısıyla Osmanlı merkezini yarmak ve sultanı hedef almak. Kanuni Sultan Süleyman ise çok daha zekice bir plan hazırlamıştı. Osmanlı ordusunu 3 hat şeklinde düzenledi. En önde, gözden çıkarılabilecek hafif süvariler ve azaplar vardı. Onların hemen arkasında, Rumeli ve Anadolu askerleri yer alıyordu. Ordunun asıl gücü olan Yeniçeriler, yüzlerce top ve tüfekleriyle birlikte 3. hatta, yani merkezde gizlenmişti. Sultan Süleyman da burada, en güvenli noktada savaşı yönetecekti. Plan, Macar şövalyelerinin ilk hattı kolayca yarmasına izin verip, onları doğrudan Yeniçerilerin ve topların ölümcül tuzağının içine çekmekti. Buna, hilal taktiği veya sahte ricat deniyordu ve Osmanlı'nın en sevdiği savaş hilelerinden biriydi. 29 Ağustos öğleden sonra, saat 3 sularında, Başpiskopos Tomori'nin emriyle Macar ağır süvarileri hücuma kalktı. Yer gök inliyordu. Zırhlı şövalyeler, bekledikleri gibi Osmanlı'nın ön saflarını kolayca dağıttılar. Zafer kazandıklarını sanarak büyük bir coşkuyla ileri atıldılar.
Osmanlı askerleri planlandığı gibi iki yana doğru çekilerek merkezde dev bir koridor açtı. İşte o an, Macarlar için sonun başlangıcı oldu. Zafer sarhoşluğuyla ilerleyen şövalyeler, kendilerini bir anda daha önce hiç görmedikleri bir cehennemin içinde buldular. 300'den fazla Osmanlı topu aynı anda ateşlendi. Gülleler, zırhlı süvari hatlarında dev yarıklar açtı. Hemen arkasından, binlerce Yeniçerinin tüfeklerinden çıkan kurşun yağmuru başladı. O güne dek böyle bir ateş gücüyle karşılaşmamış olan Macar şövalyeleri neye uğradıklarını şaşırdı. Atlar ve insanlar birbiri üzerine yığıldı. O görkemli saldırı, dakikalar içinde kanlı bir katliama dönüştü. Panik ve kaos içindeki Macar ordusunun geri çekilme şansı da kalmamıştı. Çünkü Osmanlı kanatları, yani akıncılar ve sipahiler, kapanı çoktan kapatmıştı. Geri çekilmeye çalışanlar, Cesele Deresi ve etrafındaki bataklıklara sürüklendi. Ağır zırhları, onlar için bir mezara dönüştü. Binlerce asker bataklıkta boğularak can verdi. Kral II. Layoş da atıyla birlikte Cesele Deresi'ne düşerek boğuldu. Kralsız kalan ordu tamamen dağıldı. Sadece 2 saat içinde, Macar ordusunun neredeyse tamamı yok edilmişti. 20 binden fazla Macar askeri ve soylusu savaş alanında can verdi. Osmanlı kayıpları ise oldukça azdı. Bu, sadece bir zafer değil, bir imhaydı. Mohaç, bir krallığın sonunu getirmişti. Savaşın ardından başkenti Budin'e direnişsiz giren Kanuni, Macaristan'ı doğrudan Osmanlı İmparatorluğu'na bağladı. Mohaç Meydan Muharebesi'nin sonuçları Avrupa için sarsıcı oldu. Osmanlı'nın yenilmez olduğu algısı pekişti ve Viyana'nın kapıları ardına kadar açıldı. Bu zafer, Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki egemenliğini 150 yıl boyunca perçinledi ve Avrupa güç dengesini tamamen değiştirdi. Bugün bile Mohaç, askeri okullarda stratejik bir deha ve kusursuz bir taktik uygulama örneği olarak okutulmaktadır. Tarihin seyrini değiştiren bu inanılmaz hikayeyi beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde buluşmak üzere, hoşça kalın.